Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere arkadaşlar Turkcell'den almış olduğum e, wirilles Stereo kulak içi kulaklık kablosuz kulaklığın tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle e, kulaklık kutumuzun kutu açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu ürünü arkadaşlar e, on üç Şubat günü Turkcell'den aldım. dört yüz T L fiyatlı arkadaşlar. Kutumuzdan arkadaşlar bir tane U S B kablosu, bir tane kulak içi kulaklığımız bu şekilde arkadaşlar. Ve de arkadaşlar kutusu. Jelatin var arkadaşlar, onu açıyoruz. Jelatin şurasında arkadaşlar şarj girişi. Evet. Sonra da içine arkadaşlar kullanma kılavuzu, garanti belgesiyle kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Kutunun şarj edilmesi. Kutumuzu arkadaşlar bu şekilde açıyoruz ve şöyle taktığımızda dört tane led yanıyormuş arkadaşlar. Kırmızı ışık olduğunda açıyoruz arkadaşlar, dört tane yeşil led ışık yanıyor. Bu şarj dolduruyormuş arkadaşlar kırmızı olduğunda ve aldığımızda ise şu anda açık galiba gösteriyor. L E D tuşu, şey tuşu diyor arkadaşlar, micro U S B, L E D'ler, kutunun şarj edilmesi birlikte dört yeşil dört.
Oo. Arkadaşlar bunu kullanım kılavuzuna göre e, açtığımızda otomatik olarak kendisine açılıyormuş Bluetooth'u. Şimdi arkadaşlar Bluetooth'a bağlıyoruz cihazımızı. Taraması yapıyor. Evet arkadaşlar, şu anda bu bağlanmış durumda. Şimdi açalım. Bir tane telifsiz müzik dinleyelim arkadaşlar. Müziklerden. Kulaklığın kendisine ait arkadaşlar hiçbir tuşu yok. Ve kendisi otomatik olarak eşleşiyor arkadaşlar. Kutusuna taktığınızda zaten eşleşiyor. Şarj taktığınızda arkadaşlar, kutusuna taktığınızda kulaklık kapanıyormuş. Evet arkadaşlar, şu anda kulaklık kapandı. Ve şarkı da durdu. İkisini çıkardığımızda Bluetooth bağlantısı gidiyor. yüzde seksen biri kaldığını söylüyor. Bağlanmış arkadaşlar. İki kulaklığın ikisinde de arkadaşlar şu tarafında mikrofon var.
Mikrofon var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sesi güzel yayıyor ve bakacağım. Şarj kutusu bir amperi üç yüz ampermiş arkadaşlar şarj kutusu ve bir amper hızla dolduruyormuş. Hızlı olarak iyi arkadaşlar. Bu kadar da tanıtım videom. Şimdi arkadaşlar arama görüşmesi yapacağım ve bununla ilgili değerlendirmelerimi size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce e, telefon görüşmesi yaptım. Bununla ilgili değerlendirmemi size sunmak istiyorum arkadaşlar. Sesi çok güzel e, karşı tarafa iletiyor kulaklık ve fiyat olarak güzel bir şey aslında arkadaşlar. E, kulaklığın içinde üzerinde düğme yok. E, kutusuna taktığımızda kapanıyor. Koyduğumuzda kapanıyor. Sonra kutusundan aldığımızda açılıyor arkadaşlar. Kulaklık bağlanıyor. Yani gayet kullanışlı bir şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Pişman değilim. Umarım siz de videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kulaklık müziği çok güzel yayıyor arkadaşlar. Açtığımda otomatik olarak Bluetooth açıldığı için arkadaşlar ikisi aynı anda çalıyor, çalışıyor kulaklıkların ve güzel baslı arkadaşlar. Konuşmada da karşı tarafa sesi çok güzel yayılıyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Hoşça kalın.